Acıdan mı? Göremedim bugün. Kalp ağrıyor, çözülmedi düğüm. Yine kader mi, oyun mu, bilemedim bugün.
Zafer Hoca, ne diyordun? Kaybettiklerimize değil, kazanacaklarımıza odaklanalım.
Sonu gelir mi, biter mi, kilitlendi dilim.
Değil mi?
Sesler aynı mı? Duyamadım bugün. Düşen damla misali yakaladı ölüm. Yine hayal mi, oyun mu, bilemedim bugün. Bu da geçer mi, biter mi, kilitlendi dilim. Zaman eriyor, bu kalan sonu yakışmaz ama talan. Bir kere de şu yolu bana göster, yoksa acım var, o da mı yalan? Zaman eriyor, bu kalan sonu yakışmaz ama talan. Bir kere de şu yolu bana göster, yoksa acım var, o da mı yalan? Yine hayal mi, oyun mu, bilemedim bugün. Bu da geçer mi, biter mi, kilitlendi dilim. Zaman eriyor, bu kalan sonu yakışmaz ama talan. Bir kere de şu yolu bana göster, yoksa acım var, o da mı yalan? Zaman eriyor, bu kalan sonu yakışmaz ama talan. Bir kere de şu yolu bana göster, yoksa acım var, o da mı yalan? Zaman eriyor, bu kalan sonu yakışmaz ama talan.
Antrenör Zafer Günaltay'ın tüm profesyonel lisanslarının iptaline, ulusal ve uluslararası müsabakalardan süresiz olarak ömür boyu men edilmesine oy birliğiyle karar verildi.
Bir kere de şu yolu bana göster, yoksa acım var, o da mı yalan? Zaman eriyor, bu kalan sonu Yakışmaz ama talan, bir kere de şu yolu bana göster, yoksa acım var o da mı yalan?
Zafer, artık neler yapabileceğini biliyorsun. Sakın pes etme aslan oğlum. Sakın düşme.
Yine hayal mi oyun mu bilemedim bugün. Bu da geçer mi biter mi kilitlendi dilim. Zaman eriyor bu kalan sonu yakışmaz ama talan, bir kere de şu yolu bana göster, yoksa acım var o da mı yalan?
İşte bu.
Zaman eriyor bu kalan sonu yakışmaz ama talan, bir kere de şu yolu bana göster, yoksa acım var o da mı yalan?
Güzel. Daha sert. Daha sert Kafkas'ım, daha sert.
Zaman eriyor bu kalan.